Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle küp kutu açılımıyla beraberiz. Arkadaşlar bu iki küpü Lightech'ten sipariş ettim ve on günde geldi. Yani o kadar şaşırdım ki ya on günde geldi. Şimdi bak açalım bakalım. İçinde ne var? Zaten başlıkta içinde ne olduğunu görmüşsünüzdür. Ee, ShengShou iki çarpı iki Mirror ee, M F üç R S. Ben bunu aslında stickerlı olarak sipariş etmiştim ama e, şey olarak gelmiş. Siyah. E, çok fark etmez bence. Evet, e, ShengShou Mirror iki çarpı iki ile başlayalım. Saçma sapan açıklama ve Mirror iki çarpı iki. Bayağı büyük geldi aslında. Acayip yağlı göndermişler. O yüzden karıştırıyorum ki yağ her tarafa bulaşsın. Yani ShengShou geldiğinde hep zaten böyle acayip yağlı gönderiyorlar. Ben bununla oynayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, küple bir oynadım. Yani acayip iyi dönüyor. üç çarpı üç Mirror'dan çok daha iyi dönüyor yani bence. Bir üç çarpı üç Mirror'la kıyaslayalım hemen. Evet, üç çarpı üç Mirror ve aynı büyüklükteler. Bakın. Biri iki çarpı iki, biri üç çarpı üç ama aynı büyüklükteler. Ee, yani üç çarpı üç Mirror e, bence daha yavaş dönüyor. Bu acayip hızlı dönüyor yani. Bir normal iki çarpı iki ile boy karşılaştırması yapalım. Yani bayağı büyük. Bakalım göreceğiz. Şimdi M F üç R S ile başlayalım. Ee, devam edelim. Ee, ben bunu stickerlı olarak sipariş etmiştim ama böyle geldi. Stickerlısı daha iyi diye duymuştum ama fa-, çok fark etmez benim için. Zaten kararsızdım hangisini sipariş etsem diye. Evet, M F üç R S. Logosu çok güzel gözüküyor yani şu an. Dışı da sanki böyle Yani bayağı güzel. Şunu söyleyeyim. Sanki normal böyle pahalı üç çarpı üç gibi yani. Öyle duyuyordum şeyden. İnternetten duyuyordum onu. Yani acayip güzel bence. Şimdi bir corner cut'a bakalım. Uf. Arkadaşlar kırk beş dereceden yapıyor ve bu küp on T L. İçi böyle değişik bir mekanizma var. Yani müthiş bir küp, onu söyleyeyim. Bu kadar iyi beklemiyordum. Yani bence bunu sticker'ı alsam da bundan daha iyi olamaz belki. Bence yani. Böyle yeşilin görüntüsü çok güzel. Yani direkt Mo'yu stickerları yapıştırmış yani. Ee, çok beğendim. Bunların incelemelerini, e, ikinci kanalımda yapabilirim. O yüzden ona abone olmayı ve bu kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.